Herkese merhaba, Mehmet Bora Zor'la Analiz programımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Gaziantep ve ülke gündemine dair güncel konuları konuşacağız. Merhaba Bora Bey.
Merhaba Ayşe, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi iyiyiz bizler de. Yoğun ve sıcak bir hafta.
Evet, yani bayağı sıcak bir hafta. kırk derecenin altına geçmeyeceğiz gibi duruyor.
Hı hı, öyle görünüyor.
E, konularıma geçiyorum ben hemen.
Hemen başlayalım mı?
Hemen başlayalım.
Tamam peki.
Kuzey Irak'ta metan gazından zehirlenerek hayatını kaybeden on iki şehidimiz var.
Evet.
E, gündemde de çok çok tartışılıyor nasıl zehirlendikleri ve ihmaller üzerinde. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle biz de e, bu on iki şehitimize Allah'tan rahmet dileyelim. Ailelerine de başsağlığı dileyelim. Gerçekten acı ve zor e, aileler için böyle bir ölüm. E, şeye gelecek olursak da, kamuoyundaki algıya gelecek olursak da, ya on iki askerimizin ölümü sanki böyle bir trafik kazası gibi e, yansıtılıyor. Ya onların şehit olması, askerlerimizin şehit olması, şehit mertebesine ulaşması, e, buradaki tedbirsizliği, basiretsizliği gizleyemez. Yani herhangi e, bu tarzda bir olayda on iki kişi hayatını kaybettiğinde nasıl bir tepki gösteriliyorsa, nasıl soruşturmalar açılıyorsa burada da bir soruşturma açılması lazım ve ciddi anlamda üzerine gidilmesi lazım. Ama e, aileler açısından şehit çocuklarına sahipler. Bir tören yapıldı ama böyle bir şeyin nasıl yaşandığı ile ilgili e, ne yazık ki e, özellikle Milli Savunma Bakanlığı tarafında da ciddi bir şey göremiyoruz. Açıklama göremiyoruz. Bugün yaptıkları bir açıklama var. Öngörülemez bir olay diyor. Ya öngörülemez bir olay demek yani e, askerliğe geçti. Normal bir vatandaş olarak eğitimli birisi, bilgili birisi için bile bu olaya öngörülemez denilemez. Bak Ayşe, e, belediyelerin olduğu her şehirde belediyeler var ve belediyelerin kanalizasyon çalışmaları yapılıyor zaman zaman. Burada herhangi bir kanala girecekleri zaman e, belediye çalışanları, bunu özellikle sordum kendilerine, e, bir kağıda yakarız, o kuyunun içerisine atarız, orada metan gazı var mı yok mu bakarız derler. Gaziantep'teki köylere gidin, böyle özellikle definecilikle uğraşanlara sorun. İlk e, dile getirdikleri şey metan gazı birikmesidir. Yani bu bilinen Herkes tarafından bilinen bir gerçek. Yani böyle bir gerçek varken on iki tane askerimizi e, herhangi bir tedbir almadan oraya göndermeyi ve onların bu şekilde hayatını kaybetmesinin bir hesabı olması lazım. Bir hesabının verilmesi lazım. Yani bundan ders çıkaracağız diyor Milli Savunma Bakanlığı. on iki canı kaybettik. Gaz maskeleri yanlarında vardı diyor. E neden takılmadı? Askerde emir verildi mi takılır. Demek ki maskelerini takmadan girdiler.
Metan gazı ölçme cihazları da varmış galiba.
E, e tabi. E niye ölçülmedi? Askerlik yapan herkes bilir ki bir takım şeyler söylenir, emirler verilir. O emirler sorgulanmadan yapılır. Oraya girecek e, askerin gaz maskesi takı, takması söylendiği anda emir verildikten sonra onun takılmaması gibi durum söz konusu olamaz. İşte hepsi dönüyor dolaşıyor aynı şeye geliyor ee, Ayşe. Ülkemizde en büyük sorun liyakat. Liyakat bittiği anda, liyakatın yerini sadakat aldığı anda biz daha bu sorunları, bu olayları çok yaşarız. Yani e, bir yerlere gelmek için o konuda uzman olmak, o konuda bilgili olmanın bir tarafa bırakılıp sadece birisine veya birilerine sadakatin ölçü olduğu bir ülkede olaylar gerçekten azalmaz ne yazık ki. Artarak devam eder. Yani görüyorsun, e, televizyonlarda izliyoruz. Kendisine Yeliz kod adıyla bir isim takan Ahmet Hamdi Çamlı diye bir şoförün milletvekili olmasını görüyoruz. Herhangi bir eğitimi yok, herhangi bir uzmanlığı yok. Sadece birisinin şoförü olduğu için milletvekili oldu. Burada özellikle şeyi belirtmek istiyorum. Yani eğitimden kastımız diploma almak değil. Yani çünkü bunu söylediğimiz zaman bazı e, vatandaşlarımız şunu diyebiliyor. Yani diploması olmayan bir kişinin bir yere gelmesi hakkı değil mi? Ben bir takım şartlardan dolayı okuyamadım falan gibisinden bu tarz eleştiriler olabilir ama benim burada kastettiğim eğitim diplomalı olmak değil. Bak başka bir örnek vereyim. Ee, anayasa profesörü Serap Yazın Özbudun. Diplomalı bir milletvekili. Konusunda da uzman ki profesör olmuş.
Ee, ve bu kişi şu anda Türkiye gündeminde hukukla ilgili, adaletle ilgili ciddi tartışmalar yaşanıyor. Ülkenin e, seçimle gelmiş belediye başkanları e, gözaltına alınıyor, tutukluluk kararları veriliyor. Sus pus. E sen milletvekilisin. Neden sesin çıkmıyor? Muhalefetken konuşuyordun, eleştiriyordun. Ama şu anda iktidar partisine geçtin. Sesin çıkmıyor. İktidar partisine geçmen demek senin mesleğine, e, mesleğinle alakalı uzmanlık konularıyla ilgili görüş belirtmemen anlamına mı geliyor? Buradaki sorun ne biliyor musun? Sadakat. Ben bir şey söylemeyeyim. Niye? Milletvekilliği yerim garantide olsun. Bunu başka bir şekilde açıklayamıyoruz. Bak, diplomalı bir milletvekili, profesör bir milletvekili ama e, ne olursa olsun doğrunun yanında olması gerektiği, milletvekili olarak milletinin faydası açısından gerçeklerin yanında olması gerektiği ve dün kara dediğine bugün ak dememesi gerektiği ile ilgili etikler konusunda eğitim almamış. Eğitimsiz bu konuda. Seçim zamanında e, rakibinin karşısında yer alarak başka bir partiden oy alıp milletvekillerinden rakibiyle mücadele etmek için oy isteyip daha sonra da o partiye geçmenin etiğiyle ilgili bir eğitim almamış Sayın Profesör. İşte sorun burada. Böyle olunca e, ülkenin tamamı liyakatın olmadığı, sadakatin tek kriter olduğu kurumlar ve onların yöneticileriyle anılmaya başlandı. Ve böylelikle neredeyse bütün kurumlarda ciddi anlamda sıkıntılar yaşandığını görüyoruz. Yani konusuyla ilgili uzman veya uzman olsa bile karar verebilecek yeterlilikte kişiler ne yazık ki yönetici olamıyorlar. İşte bunları yaşıyoruz ondan sonra da. Bak şu anda bir sürü bakanımız var. Devlet bakanı bunlar. Ben bakanlıkları ile ilgili şöyle öne çıkan, ülke için, millet için ciddi bir çalışma yapıp fark yaratmış bir ismi göremiyorum. Yani böyle olduğu sürece de birisinin iki dudağı arasında olursa eğer, yani bu ülkede daha çok canlar kaybederiz, daha çok olaylar yaşarız Ayşe.
E, askerlerden başladık, farklı bir konuya geldik belki ama gerçekten bu konunun özü bu. Yani askeriyedeki yapının da değiştirilmesi, orada da artık belirli bir e, emir komuta zinciri, liyakat e, ve yükselme e, düzeninin bozulması işte bu tür e, olayların yaşanmasına e, kapı açıyor. Ne yazık ki.
Teşekkür ederim Bora Bey.
Hı hı.
Ee, ikinci sorum, geçtiğimiz günlerde İstanbul'da tutuklanan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar için bir miting düzenlendi.
Hı hı.
Siz bu tüm tutuklanmalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sadece Zeydan Karalar değil, birçok hem belediye başkanı hem gazeteci, her alanda tutuklamalar oluyor.
Ya bunu daha önce de dile getirmiştik Ayşe. Yani artık gözaltılar ve tutuklamalar cezalandırılma durumuna geldi. Şu ana kadar tutuklananların hiçbiri hükümlü değil. Yani bak burada altını çizelim, hükümlü. Yani hüküm verilmiş, suçlu olduğuna karar verilmiş kişiler değil bunlar. Suçlu olduklarına inanılarak cezaevine alınmış ama hala suçlu oldukları ispatlanamamış kişiler. Ve bu kişiler içeride eziyet çekiyorlar. Bu kişiler özgürlüklerinden mahrum bırakılıyorlar. Yani bu e, yargılamaların bu kadar uzun sürmesi kabul edilebilecek bir şey değil. Artık e, bu zulme dönüştü. Ve vatandaş da bunun farkında. İşte e, dün de herhalde Adana'da dört yüz binin üzerinde e, vatandaş e, Zeydan Karalar için meydanlara indi. Ya bunu e, bu ülkeyi yönetenler, bu ülkenin milletvekilleri, bak AK Parti, C H P, M H P diye ayırt etmiyorum. Görmüyorlar mı? Doğru olan burada yanlışı ortaya koymak değil mi? Bunun için milletvekili olmadılar mı? Bunun için siyasetçi olmadılar mı? Görüyorsun değil mi? O Beylikdüzü e, Belediye Başkanı Murat Çalım mıydı? İçeride yaşadığı sıkıntıyı yirmi kilo kaybetmiş.
Evet.
Hı hı. Daha önce iki defa e, kanserle mücadele etmiş. Tekrar nüksetmesi gibi bir ihtimal var. E, hast, cezaevinde rahatsızlandı, hastanede anjiyo yapıldı, durumunun kritik olduğu söyleniyor ama cezaevinde. Ayşe Barım diye bir başka kişi var. O da yine yirmi kilo, yirmi kilo kaybetmiş hastanede.
Ciddi sağlık sorunları var ve o da cezaevinde. Bak yine altını çiziyorum. Bu kişiler tutuklu, suçlu oldukları ispatlanmamış. Belki yarın serbest kalacaklar. Suçsuz oldukları ortaya çıkacak. Ne yapacağız o zaman? İçeride kaybedersek Beylikdüzü Belediye Başkanı'nı veya Ayşe Barım'ı, bunun e, vicdani e, hesabını kim verecek? Nasıl vereceğiz? Biz bu ülkede hep beraber dostluk, kardeşlik içerisinde yaşıyoruz. Evet, farklı görüşlerde olabiliriz. Görüşlerimiz birbirimizi rahatsız da edebilir. Ama bir insanı nasıl özgürlüğünden mahrum kılabiliriz? Sağlığının e, rahatsızlanmasından rahatsız olmayız. Biz nasıl oturabiliriz böyle bir durumda? Göz göre göre ölüme gö- gönderilen insanları nasıl seyredebiliriz? Özellikle iktidar milletvekillerine söylüyorum. Hiç rahatsız etmiyor mu sizi? Bu kadar tutuklanan, gözaltına alınan insanlardan bir kişi bile suçsuzsa kabul edilebilir mi? O, onun o vicdani e, yükünü taşıyabilecek misiniz? Neden sesiniz çıkmıyor? Neden konuşamıyorsunuz? İşte bak yine az önce başta konuştuğumuz konuya geliyor. Sadakat. Kusura bakmasınlar ama tek vasıfları sadakat olduğu için oradalar. Milletin vekili tanımına uymuyorlar. Milletin vekili bu şekilde davranmaz. Milletin vekili milleti için, ülkesi için, partisine de, liderine de bu yanlış diyebilen kişi milletin vekilidir. Şu anda onlar daha çok liderin vekili.
Ya ben o konuda bir çoban ve sürüsü görüyorum sadece.
Neyse biz o öyle bir şeye girmeyelim. Biz yine liderin vekili olarak değerlendirelim onları.
Ee, üçüncü sorumuza geçelim mi?
Geçelim tabii.
Ülkemizde artan şiddet olayları hakkında ne düşünüyorsunuz? Veya şiddet her zaman vardı da günümüz kadar yaygın olmayan sosyal medya ve basın ağları olmadığı için mi bu kadar duyulmuyordu?
Ee, Ayşe, aslında şiddet tabii ki insanoğlunun var olduğundan bu yana yaşanmış ama e, artık toplumların büyümesiyle de birlikte, insanların şehirlerde birlikte iç içe yaşamasıyla birlikte daha da artmış durumda. Yalnız e, şiddeti arttıran e, bir takım faktörler var. Bunlar göz ardı ediliyor.
Bak benim için en önemli konulardan birisi bana göre. Hani geçen hafta RTÜK'ten bahsettik ya.
Evet.
Mesela RTÜK bu konuyu e, hiç gündemine bile almıyor. Bir dondurma reklamının e, uygun olmadığı yönünde görüş belirtiyor da bu televizyonlarda e, sürekli yayınlanan mafya dizileri hiç akıllarına bile gelmiyor. Kurtlar Vadisi ile başladı bu düzen. Mafyanın en tepesindeki adam en yakışıklıdır, en güzel kızı alır, en güzel evlerde oturur, en güzel arabalara biner. Kararı o verir, hükmü o verir. Her gün farklı bir e, mafya dizisi seyrediyoruz televizyonda.
Evet, kadına şiddeti de çok rahat göstermeye başladılar.
E, çok rahat gösteriliyor. Ve böyle bir durumda RTÜK e, eften püften işte muhalif e, bir söylemde bulunduğu için Sözcü T V'yi on gün kapatıyor. Halk T V'yi kapatmaya hazırlanıyor. Sosyolojik anlamda toplumu ciddi anlamda etkileyen bir konuda ise görmezden geliyorlar. Uzunca bir zaman, yıllarca şu gündüz kuşaklarında e, yaşananlar dile getirildi. Şöyle bir e, ne denir orada? Göstermelik bir takım düzenlemeler yapıldı ama hala devam ediyor. RTÜK o düzenlemelere bakıyor. Bu mafya dizilerine bakıyor. Orada insanların çok rahat öldürülmesine, katledilmesine sesini çıkarmıyor. Ondan sonra diyor ki ya bu dondurma reklamları bizim için sakıncalı. Biz bu dondurma reklamlarına bir düzenleme getirmeliyiz diyor. Şaka gibi. Şaka gibi. Yine sadakat, yine liyakat yok. Bu işin medya kısmı. Diğer taraftan da toplum olarak oldukça gergin bir durumdayız. Toplum olarak ayrıştırılmış durumdayız. Ne yazık ki toplum içinde farklı farklı kutuplar var ve bir araya geldiğimiz zaman bunlar dışarıya yansıyor. Yalnız buradaki en önemli sorun yine işin adalet kısmına geliyoruz, hukuk kısmına geliyoruz. Ve bu tarz e, eylemlerde bulunanlar hak ettikleri cezaları almıyorlar. İşte daha önce bahsettik, Özgür Özel'e saldıran kişi iki çocuğunu katletmiş, on altı yıl sonra serbest bırakılmış.
Yine söylemiştik, güya bir kanun çıkaracaklardı. Trafikte kavga edenlerden birisi arabasını terk edip saldırıya geçerse ehliyeti iptal edilecekti. Söylendi, bak hala gerçekleştirilmedi. Öğretmene saldırıyor, doktora saldırıyor, devlet memuruna saldırıyor. İfadesinin arkasından serbest kalıyor. Bu ülkeye şunu söylediler ya, bizim e, daha önce doktor dövme özgürlüğümüz yoktu. Artık var dediler ya. Bunu söyleten ben değilim. Muhalefet partileri de değil. Yasayı uygulayıcılar, yasayı yapanlar, şiddeti önlemek istiyorsak şiddetin topyekün karşısında durmamız gerekiyor. Diplomayla olmuyor bak. Eşini öldürenlerin bir kısmı da diplomalı. Eğitim. Sürekli söylediğimiz şey eğitim. Aileden alması lazım. O şiddetten uzak durması lazım. Ama sen yine sadakatinden dolayı milletvekili yaptığın bir kişi, diplomasını bilmiyorum ama eğitim almadığı belli. Her e, meclis toplantısında e, orada fikir belirtene saldırıyorsa, yumrukluyorsa, bunu da vatandaşa gösteriyorsan sen şiddeti nasıl önleyeceksin? Milletvekili dövülüyorsa doktor da dövülür, öğretmen de dövülür, polis de e, saldırıya uğrar. Bu noktaya geldi. Bizim milletimiz her şeye layık, her şeye hakkı var ama bir başkasını şiddet uygulama hakkı kimsede yok. Böyle bir hakkın olamaz. Ne yazık ki topluma bu e, bir şekilde e, yerleştirildi. İnsanlar e, kendi haklarını kendileri arar duruma geldi. Ve bu çok e, tehlikeli bir gidişatta şu anda Ayşe. Ne yazık ki milletimizi yönetenler, şu anda mecliste oturan milletvekilleri öyle eften püften işlerle uğraşırken asıl bunu atlıyorlar. Toplum gerçekten dönüşüyor ve bunun e, tekrar toparlamak çok zor. Bir an önce önlem alınması lazım ama yine tabii bu lider vekilleriyle bunu nasıl yaparız bilmiyorum.
Evet, yani toplumun işine yarar kararları gecenin bir yarısı kaldırıyorlar bir anda. Ama işine yarayacak, böyle güzel olacak başka bir yeni bir karar çıkaracakları zaman aylar sürüyor o karar.
Hı hı.
Aha çıkardık, aha çıkaracağız derken. Geçip gidiyor, sonra da unutuyoruz zaten her şeyi unuttuğumuz gibi. Bunu da unutmayalım.
Ne, ne yazık ki toplum olarak çabuk unutan bir milletiz.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, bugün biraz yine kötümser konuştuk değil mi? E, yani gerçi gazeteci olarak bizim işimiz sorunları dile getirmek, sıkıntıları dile getirmek. E, bunu yaptığımız zaman evet tabii ki birilerinin hoşuna gitmeyecek. Hatayı yapanlar tabii ki bu söylemlerden rahatsız olacak. Ama bizim de görevimiz bu. Ve bunu yaparken e, kimsenin kişiliğiyle, kimsenin şahsıyla ilgili bir sorunumuz yok. Biz toplumda kendimizce doğru olanı dile getirmeye çalışıyoruz. Bazen biz de yanılıyoruz. Belki bizim söylemlerimizde, bugün söylediklerimizin bir kısmında belki e, yanlış cümleler var. Ama biz bu işi, bu ülkeyi seviyoruz ve mesleğimizi de bu ülke için yapmaya çalışıyoruz. Lütfen böyle değerlendirin.
Evet. Bizim sadakatimiz bir kişiye değil ülkemize.
E, tabii yani belki iddialı bir cümle olabilir ama evet bunu gayet rahat söyleyebiliriz. E, biz e, bir kişinin e, sözlerini savunur duruma hiçbir zaman için gelmedik. Veya dün kara dediğimize bugün ak demedik. Birileri istediği için. Böyle söyleyelim, bitirelim.
Evet, teşekkür ederim. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Haftaya yeni ve güncel konularla karşınızda olacağız. O güne kadar güzel haberler almanız dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.